Evet, Gizli Ekürü takipçileri, bu sefer de Antalya programıyla sizlerle beraberiz değerli dostlar. Ee, atom bombası gibi bir tekimiz var ikinci altılımızda. Ee, inşallah yüzümü kara çıkarmaz, beni mahcup etmez. Ben güvendim, kendi oyunuma tek yazacağım. Ee, ağır favorinin çıkacağı bir yerde olacak. Başka bir isim tek olacak kuponumuzda. Ee, yola çıkalım. Yavaş yavaş başlayalım. on koşulu program. Ee, şansımız, bahtımız açık olsun. Şimdi günün açılışında şartlı beş bir koşuyla sizlerle beraberiz. dört yukarı Araplar bin beş yüz mesafede sentetik bir koşu. Şimdi burada her ne kadar sentetik pist e, performansı kum piste göre e, daha bir tık e, zayıf gözükse de ben burada inatçı yapısı e, itibariyle Uzun Mehmet'i sizlere e, ilk sıradan önereceğim. E, bir apranti indirimine gidilmiş. Yani burada yarış gidişatı olarak da e, önde mikser gözüküyor. Yani kendisini rahatsız edebilecek ama mikserde ekürisi. Yani o nedenle e, mikseri önüne alıp hemen böyle iki kardeş tıkır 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 e, düzlüğü şöyle bir avantajla dönerseler e, ben Uzun Mehmet'in son üç yüzde ekürüsünü atlayıp arkadan gelenlere direnebilecek güçte bir e, isim olduğunu düşünüyorum. O yüzden size ilk sıradan önerdim. Daha sonra üç e, tane rakip önereceğim. Tabii ki kaliteleriyle üç e, numaralı Zeybeka, Mehmet Kaya faktörü var. E, kardeşim Mustafa Çiçek binmiş. iki numaralı Hüsrevsiz oyun olmaz. Ve bu kadar at yazmışken beş numaralı Baba Zamanı da e, ayırt etmek istemedim. Buradaki sıralamam bir, üç, iki ve beş olacak. Antalya'da ikinci koşuda bir maiden koşu karşımıza çıkıyor. bin iki yüz mesafesinde. E, şimdi değerli dostlar, burada e, kulaklık takılarını çıkaran iki isim var. E, iki e, tehlike arz eden isim var. Bunlardan e, size favori olarak önereceğim. E, Müslüm Baydan'ın da kendisinin çalıştırdığı, e, adeta beraber yatıp kalktığı bir Haberkant temsilcisi Hayalin Oğlu. E, ismini sevdiğim çok da güzel bir ismi var. Yani insanlar hayalleri olduğu sürece var olurlar. E, hayal kurmak güzeldir arkadaşlar. Hayalleriniz olsun. Belki de hayallerinize yarın Hayalin Oğlu'nu tek yazarak da kavuştur-, kavuşabilirsiniz. Ben size e, ilk sıradan önereyim. Daha sonra Mehmet Kayalı, e, bir numaralı e, Afşintay. E, bu da kulaklık takısını çıkarıyor. E, Kurtça Bey, yani e, tam bir kaba kum orijini arkadaşlar. Yani babadan Kurtça Bey, e, dededen Anka. E, hafif de ıslahı bulursa e, bir adım öne geçer. E, siz de bu konuda uyandırmış olayım. Yani iki bir burada size önde tavsiye edeceğim isimler. Daha sonra beş numaralı Sarı Bulut Gelibolu temsilcisi Mustafa Çiçek binmiş, e, yazılır. E, altı numaralı e, Tuğkan Tay da Ahmet Çelik faktörüyle yazılır. Bu dört isimden sonra e, aşağıdan da e, iki isim çıkıyor. Gördükleri yarışlar itibariyle ben ilk yarışında da oynamıştım bu isimlere. sekiz numaralı Aselim ve yedi numaralı Acüber deyip e, bu koşuyu geçmek istiyorum. Bu koşudaki sıralamam iki bir önde, beş altı ciddi rakipleri, çok daha büyük oyun yapacak arkadaşlara e, sekiz ve yedi diyeceğim. üç yaşlı İngilizler şartlı dört dişi bir koşu karşımızda. Şimdi burada arkadaşlar ee, yani aslında normalde ka- kağıt üzerinde baktığımda ben üç numaralı Run Like the Wind'i size e, banko olarak önermeyi kafamda tasarlamıştım. Fakat yani arkadaş böyle galop olmaz yani. Sekiz yüz elli altı sonu yirmi sekiz, altı yüz kırk iki sonu yirmi yedi. Yani bizim buradaki arabacı beygirleri yapmıyor bu galopları. Yani ben böyle İngiliz'de galop gördüm, benim midem bulanıyor. Ben bu atı kesinlikle tek yazamam. Ben burada size alternatif tek olarak iki numaralı İsyan Arzu'mu önereceğim. Mehmet Kaya idaresinde. Ee, Mehmet Kurnazlı'yla bu yarışı çalabilir. Ee, benim favorim burada iki numaralı İsyan Arzum olacak. Daha sonra rakip olarak e, üç numara e, Run Like the Wind kazandığı son iki yarışı itibariyle yazılabilir. E, yıkmışken de dört numara Sel, yani Selini e, Onur Yıldız bindiği için oradan hafiften bir huy kaptım. Yani aslında normal şartlarda çok büyük oyun yapacak olsam, mesela başkası gibi bir buçuk iki milyarlık oyun verecek olsam burayı kaparım. Burada bir kere benim midem bulandı. Burada bir, burada bir dümen bana göre var yani arkadaş. Burada bu hani yarışın favori çıkacak atın böyle galobu oldu mu burada bir şey var yani. Burada bir su bulanmış burada. Normal şartlarda yani bir buçuk iki milyarlık oyun verecek olsam kaparım ama iki tane rakip öneriyorum. Yani İsyan Arzumu çok önde tutuyorum. Yani üç ve dört de rakipler olur. Evet, birinci altılıyı yarıladık sayılır. Burada dördüncü koşuda sizlere bir banko önerim olacak. Ben e, Söğüt İdaresi'nde bir numaralı e, Empire of the Star'ı sizlere banko olarak önereceğim. E, kilosunu falan hiç kafaya taktığım yok. At çok formda. E, Mesafeye yatkınlığıyla ben e, rahat bir yarış kazanacağını düşünüyorum. Yani son yarışında zaten uzak kazandı. Şartlı üçten geliyor. Handikap on dörde. E, bence Söğüt yanlış yapmaz. Bu yarışı kazanır diye düşünüyorum. Çok da lafa söze gerek olduğunu düşünmüyorum. Bir Hot Chocolate yavrusu. Yani son yani son derken zaten beş tane yarış koştu. Yani son dört yarışına bakarsak iki iki bir bir at formunu bulmuşken e, toplayabildiği kadar parsasını toplayacaktır üst gruplara çıkana kadar. Böyle de lokum gibi bir grubu bulmuşken bana göre çok rahat kazanacaktır. İyi apranti de bindirmişler üstüne. Zaten e, İsmail onunla yarış kazandı bir kere. E, son yarışından binmişti. Tabii. E, son yarışında da zaten İsmail'le kazanmıştı. E, devam ediyorlar. Bana göre çok rahat bir yarış kazanacaktır. Dördüncü koşudaki bankomuz Empire of the Star olacak arkadaşlar. İkinci altının başlangıç ayağına geldik. Açıkçası benim en zorlandığım koşulardan biri oldu bugün. Handikap on beş, dört yukarı Araplar iki bin yüz mesafesinde. Ee, şimdi neden zorlandığımı sorarsanız arkadaşlar, yani bu isimlerin e, totolarına baktığınız zaman birincilik hanesi ta milattan önce birincilik yapmışlar. Onlar da iki tane gözüküyor sanırım. Ee, tabii iki isim, üç isimde gözüküyor. Birincilik onlar da tam milattan önce yapmışlar o birinciliklerini. Yani sıfırlar, sekizler dolu. <laughs> Yani e, o nedenle biraz zor bir koşu. Yani ben bugün e, hem birinci hem ikinci altılıda eğer bir kazaya belaya uğrayacaksam bu koşuda uğrarım diye düşünüyorum. Yani e, birinci altılıda beş, ikinci altılıda dört isimle geçmeye çalışacağım. Son yarışı itibariyle e, burada e, Gökhan Yıldız faktörüyle altı numaralı Şimşek izini favori hanesinde size önereceğim. E, daha sonra e, gücüne inandığım Ahmet Ali, yani Mete Göl, Mete'ydi zannedersem kardeşimin ismi, Mete Göl idaresinde. Fakat ben bu kardeşimize bugün e, bir şans vermek istiyorum. E, bu şansı iyi kullanırsa ben Ahmet Ali'nin e, bu mesafede iyi koşacağını düşünüyorum açıkçası. Bir Berksoy temsilcisi. E, idmanlarında da fena gözükmedi. İkinci sıradan size önereceğim. Daha sonra Çivici. İdmansız beş gün arayla koşuyor. Yani o da kazansa biz de rahatlasak. E, yani önde bilemiyorum, e, boş kalacak gibi duruyor ama gerçi her yarışta boş kalacak gibi duruyor diyoruz. Yani bir şekilde at zaten dört günde beş günde bir koştuğu için çıkaramıyor, bitiremiyor. Yani o da bir canlı ama e, onun da bir gücü var. Gücüne inandığım bir isim. Yarın e, bakarsınız onun günüdür. E, sekiz yaşında bu isim hayatının sonbaharında e, bir birincilikle tekrar tanışıp ahırını mutlu edebilir. Üçüncü sıradan Çivici'ye yöneldim. E, daha sonra Burada yedi numaralı Hür Adam diyeceğim arkadaşlar. Yine apranti bir kardeşim biniyor. İsmail Yıldırım, İsa Yıldırım, İsmail olması lazım. İsmail Yıldırım yani on yaşında bir isim ama yani ben uzun mesafelerde yaşlı isimlerin, formda yaşlı isimlerin iyi performans göstereceğini düşünüyorum. E, çoğu kez de bu tezimde haklı çıktığım olmuştur. Yani ata oynadım burada açıkçası. Kardeşimiz de iyi bir biniş sergilerse burada bombayı patlatabilir. Daha sonra da e, yine bir bomba hanesinden beş numaralı koruyucu diyeceğim. İlker Soyat'la iki yarış kazanmışlığı var. E, ben koruyucu da eklemek istiyorum. Buradaki sıralamam altı, üç, iki, yedi ve beş olacak. Birinci altılının son ayağına geldik dostlar. Burada size alternatif bir tek önerim olacak. Ee, Onur Yıldız İdaresi'nde bir turbo temsilcisi olan e, dedesi Özgünan, annesi Kıvılcım. Ya özellikle beni Özgünan'dan gelmesi cezbetti. E, ben idmanlarında da çok sağlıklı gördüm. Kıpırtı içinde gördüm. Yani ilk yarışında belki derecesiz kalmış olabilir ama e, Onur Yıldız faktörü var. İdmanlarında aşama kaydettiğini e, gördüm ben. O yüzden e, Turbo King'i size e, alternatif tek olarak önereceğim. Zaten ilk gördüğü yarış sentetik. E, anne tarafından Özgünan'ın torunu olması neticesiyle de aslında Kabakum'da daha iyi performans göstermesi lazım. E, Turbo'dan da gelen bir serilik de var. Turbo'da bir şampiyon isim. Yani e, her şey aslında dört dörtlük. Yarın bakacağız. Yani e, ben ilk sıradan size önereyim. Siz e, yeriniz varsa bulundurmanızı tavsiye ederim. Ben ilk sıradan kendi kuponumu yazacağım. Daha sonra iki numaralı oğlum Cezmican. Yine Müslüm Bay'dan. E, Müslüm Bay'dan kendi çalıştırdığı isimlerle iyi performans sergiliyor. E, son iki galobunu da kendisi yaptırmış. Zaten ilk yarışı ikincilik, ikinci sıradan önerdim. Bir numaralı Boratav Mehmet Kaya idaresinde. E, o da bir Orçun temsilcisi. E, Kabakum'da iyi koşacak bir isim. E, Mehmet Kaya faktörü var. Dededen de Thunder Tiki yazılması gerekir. beş numarayı tek yazmayacak e, arkadaşlara. Son sıradan da e, iki ve üçüncülük e, yapmışlığıyla, yani iki yarış gördü. Tavradan düşmedi. Kilo avantajıyla Eren Dursun Ökten idaresinde dokuz numaralı Sadık Kızım diyeceğim. beş numaralı Turbo King birinci altılının son ayağında altıncı koşuda alternatif tekimdir. iki ve bir ciddi rakipleri, yer olanlara dokuz numaralı Sadık Kızım diyeceğim.
Evet dostlar, şimdi geldik yedinci koşuya. Burada size e, yine elinizi güçlendirebileceğiniz, kupon küçültebileceğiniz bir alternatif tek sunacağım. Cazip bir alternatif tek. Bu isim kim? dört numaralı Barın Bey. Barın Bey bir kere orijin itibariyle Kabakum'da daha iyi performans sergilemesi gereken bir isim. Ee, yani orijin itibariyle aslında bana göre daha iyi performans sergilemesi lazım. Neden? E, Yürek Kaya, Al Haber, orijin e, çok güzel bir orijin. <coughs> Affedersiniz. Yani daha iyi e, yarışlar bekliyorum. Bu da yarın itibariyle bu iyi yarışlara başlangıç yapabilir. Neden diyeceksiniz? Ee, yarın ilk defa bir dil bağı takısı denenecek arkadaşlar. Ee, ve idmanlarında bu dil bağı takısı çok işe yaramış. Çok güzel dereceler sergilemiş. Uzun ve kısa işlerinde mükemmel dereceler sergilemiş. İç pistte yaptığı işlerinde ve e, bundan da ziyade İlker Soyat'ı burada elli üç buçuk kiloda görüyoruz arkadaşlar. İlker Soyat'ı bu kilolarda çok göremezsiniz. İnanmadığı isimlere bu kiloya binmez. Ve İlker kendi e, işlerini yaptırmış bu isme. Üzerine titremiş. Ben size alternatif tek olarak e, sunuyorum. Daha sonra üç tane rakip önereceğim. Aslında burada biraz kısmak zorunda kaldım. E, biraz daha elim güçlü olsaydı, biraz daha e, kupon buraya gelene kadar daha az miktarda getirebilseydim aslında kapamak istiyorum buraya ama üç tane rakip önereceğim size. Önde giden bir ismimiz olsun. iki numaralı Baskın Soy Muhammed Mir Bilgin İdaresi'nde. Ahmet Çelikli daha önce yarış kazandı. Ahmet de üç numaralı Kara Korsan ve son yarışı güzel kazanan yedi numaralı Önder deyip bu koşuyu geçeceğim. Şimdi geldik ikinci altılıdaki riskli bankomuza. Şimdi değerli arkadaşlar, size alternatif tek neden öneriyoruz? Yani bizim verdiğimiz ana bankomuzu beğenmezsiniz. Kendinizin başka bankosu olur. Ee, değerlendirmeniz için. Şimdi ben burada yarın yüzde altmış yüzde yetmiş çıkacak Ball Strike'ın e, koşusunda. Yani üç yukarı İngilizler kısa vade yedi bin üç yüz metreli bu koşuda başka bir ismi size tek olarak önereceğim. Banko olarak önereceğim. Siz bu ismi beğenmezsiniz. Yanına favori yazarsınız. Bir önceki koşuda Barın Bey'i önerdim. Barın Bey'i tek yazarsınız. E, tabela ayağında dokuzuncu koşuda bir alternatif daha tek önereceğim.
Onu kullanırsınız. Yani bu size kalmış bir durum. Ben kendi kuponuma nasıl yazacaksam, nasıl inanıyorsam öyle oyunu veriyorum size. Bu bir. İkincisi, en son bir kaza yaşadık. Bankomuz yarıştan çıktı. Beşte kaldık o gün. Gerçi e, ikili için söylediğimiz net sonuca e, ikiliye girmekten ziyade yarışı kazandı. O ayrı mesele. Ama biz yirmi dört saat önceden veriyoruz yani oyunu. E, kalkıp da kimin yarıştan çıkacağını çıkmayacağını biz bilemeyiz. Onun için e, boş konuşup abes yorum yapacak arkadaşlara da buradan selam olsun. Benim buradaki bankom yedi numaralı Spas olacak. Ankara'da son yaptığı işi gördükten sonra ben bu isme kalem kırmayı e, tercih ettim. E, yani dediğim gibi e, tercih sizlerin. Ben yarın yedi numaralı Spas'ın e, yarışı çalacağını düşünüyorum Mustafa Çiçek'le. Ve yarın da Mustafa Çiçek'le yeni bir e, sayfa açacağımızı düşünüyorum. E, İnşallah Mustafa Çiçek'in de yarın yükselişe geçtiği gün olur. Atını idareli kullanıp bariyer dibini tercihleyip son üç yüzde dört yüzde voltalarsa, yani son üç yüz dört yüz dedim yani virajı döndükten bir elli altmış metre sonra basıp gitmesi lazım. Ee, önüne Michael'ı alıp gitmesi lazım ilk etapta. Daha sonra düzlük döndükten sonra veya düzlük dönülürken Michael'ı atlayıp e, vitesi beşe takıp yarışı bence kazanacaktır. E, Bolstrik'in e, yetiştiremeyeceğini düşünüyorum. Ben yedi beşte sıralı ikili tavsiye ediyorum değerli dostlar. Şansımız, bahtımız açık olsun. Ya nasip ya kısmet. Dokuzuncu koşuda tekrar bir maiden koşu karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada size yine bir alternatif tek sunacağım. Şimdi değerli dostlar, neden bu alternatif tekleri sunuyorum? Yani ben burada günün tekinin yanında başka bir ismi banko vermişim size, değil mi? Siz dersiniz ki arkadaş ben inanmıyorum, günün favorisi gelebilir, ben onu yazmadan oyun oynamak istemiyorum derseniz bu alternatif teklerden birini kullanabilirsiniz. O alternatif teklerin amacı, yani e, kullanma amacı budur değerli dostlar. Yani isteyen istediği gibi oyununu kurabilir. Ben kendi inandığım, kendi kuponuma yazacağım şekilde size iletiyorum. Ama siz başka şekilde kurabilirsiniz. Sizin burada yapmanız gereken verdiğimiz isimlerden faydalanmak, verdiğimiz isimleri kullanmak. Siz neyi, nereye, nasıl, kaç tane at yazarsanız o sizin bileceğiniz iş. Bunu e, baştan söyleyeyim. Sonra <laughs> çok e, abes eleştiriler e, gelmesin. E, yolumuza devam edelim. Burada size alternatif tek olarak önereceğim isim Uğur Temur'un tercih ettiği altı numaralı Urfa Kalesi olacak. Neden? Şimdi Urfa Kalesi bir altıncı his yavrusu. Annesi Şanen Şah. Kum, çim fark etmez. Kısa mesafede süper bir isimdi.
E zaten altıncı his şampiyon bir isim. Ve e, Uğur Temur tercihi bulunuyor. Yani bir de Balık Gözlüm'ün kardeşi e, bu isim. Ayağına seri Balık Gözlüm e, vardı. Onun da kardeşi. O nedenle Uğur Temur tercihiyle de birleştiği zaman ben de alternatif tek oldu. E, ilk öncelikle onu yazalım. Daha sonra e, yukarıdan bir ve iki numaralar kulvar avantajları var. E, bir numaralı Adanalı Tay, e, Eren Dursun Ekşen idaresinde. E, ilk yarışında zaten bu isim ikinciliği var. E, yazalım Adanalı Tay'ı. Daha sonra yine bir kulvardan çıkacak Muhammed Mir Bilgin idaresinde bir Oymak Bey temsilcisi. E, sentetikte koştu. Performansı pek iç açıcı değil ama bu sefer e, daha çok seveceği, daha iyi performans göstereceği Kabakum'a çıkıyor. iki numaralı Baş Muhafız. Daha sonra kulaklık takısını çıkaracak bir Orçun temsilcisi. Yine Kabakum'da ilk defa performans sergileyecek, bir ateşleme yapabilir. Ee, daha iyi koşması gerekir. Yani anlayışlı kızım da çünkü Orçun temsilcisi Kabakum'da e, daha iyi koşacağını düşünüyorum. Daha sonra da bir dişi isim olsun kuponumuzda istedim. Ee, Uyar İdaresi'nde, M Uyar İdaresi'nde on numaralı e, yine bir Orçun temsilcisi Kitle. Kilitle. Buradaki sıralamamız ne oldu arkadaşlar? E, altı numaralı Urfa Kalesi alternatif tekimiz. bir numaralı Adana Ortay ve iki numaralı Baş Muhafız e, ciddi rakipleridir. Daha sonra kulaklık takısı çıkaran yedi numaralı Anlayışlı Kız ve on numaralı Kilitli deyip günün son ayağına onuncu koşuya sağ salim varıyoruz. Şimdi günün son ayağında arkadaşlar zor bir koşu. E, ikramiyeyi belirleyecek bir koşu. Handikap on dört dişi bir yarış karşımıza çıkıyor. Sentetik biz bin yedi yüz mesafesinde çok tehlikeli bir mesafe. Kaçan bitiremez, gelen yetiştiremez. Öyle bir ters bir mesafedir bin yedi yüz. Şimdi burada benim size e, öncelikli olarak önereceğim isim, e, yarın yüzde kaç çıkacağını bilmiyorum ama son yarışında Gökhan Yıldız idaresinde e, piste çıkan Gökhan bu ismi demek ki beğenmiş. Şartlı üç yarışta e, bu isme biniyor Gökhan. Zaten bu isim on birinci aydan sonra üçüncü yarışını görmüş. Bir aftermarket temsilcisi. E, bu pisti yapacağını düşünüyorum. Gökhan Yıldız sanki almış yorganı döşeğe ağırda beraber bu isimle yatmış gibi duruyor. Son dört işini de Gökhan vermiş ve işleri de süper olmuş. Çok güzel olmuş. Zaten e, koştuğu yedi yarışta bakarsanız sıfır sıfır üç tane sekiz bir sıfırda son yarışı Gökhan biniyor bir beş. Tamam. beşte beş ama yani e, Atta kıpırtı var dostlar. Yani e, Gökhan atı beğenmese bu kadar ilgilenmez diye ben düşünüyorum. Sonuçta elli kilo deklar olacak. Bu da e, bir iş yani bir jokey için o kiloya ulaşması, o kiloda mücadele etmesi. E, onun için ben size kulağınızda yer olması için e, unutmayasınız diye ilk önce on iki numaralı Prenses Arya'yı önereceğim burada. E, daha sonra rakiplerini sıralayacağım. Daha sonra e, Ahmet Çelik idaresinde favori çıkacak Rocket Fuel. Yani e, iyi bir isim. E, bu isimlere nazaran son yarışında da ikincilik yaptı. En ciddi rakibi olacaktır tabii ki. E, daha sonra üç numaralı Tornado Maiden. Muhammed Meri Bilgin elli üç buçuk kiloya deklare olmuş, yazılması gerekir. Zaten son yarışını kazandı. E, bu pistte, sentetik pistte e, iyi koşan e, bir numaralı Osolimia, yani kilosuna aldanmayalım, Mehmet Kaya faktörü var. Yani son olarak da tekrar bir Uğur Temur idaresinde e, Monafek diyeceğim. E, o da bir son yarışı hafiften bir e, kıpırdadı, bir altıncılık yaptı. E, burayı beş isim, isimle e, son ayağa gelirsem e, hayırlısıyla kuponu içeri atarım diye düşünüyorum. Burada önceliğimiz on iki numaralı Prenses Arya. Daha sonra rakipleri ilk olarak Rocket Fuel, üç numaralı Tornado Maiden, bir numaralı Osolimia ve son olarak da altı numaralı Monafek deyip Antalya'yı kapatarak e, hepinize bol şanslar diliyorum değerli dostlar. Kalem sizin elinizde, yazdığınız gibi gelsin. Hayırlı akşamlar.